Motorhane'den herkese merhaba. Bu güzel Nisan günü. Bugün 23 Nisan. Aa Efe, ön tarafa otursana bir. Buraya otur. Ha? Bugün çocuklara koltuğumuzu verelim. Otur. Gidonu tut. <laughs> Efe ile hazırlandık, giyindik. Her şeyimizi koyduk ve kampa gidiyoruz. Yakın bir yere gidiyoruz. Saat zaten akşam 5 oldu. Gidelim biraz eğlenelim. Gece çadırda uyuyalım. Güzel vakit geçirelim. Aa, kitabımızı unuttuk. Ben hemen koşup kitabımı alıp geliyorum. Bekle orada. Benim radar uyarıcı aleti ileride 1.7 kilometre sonra polis var diyor. Bakalım gerçekten var mı? Yani bu aleti sadece radar için kullanmıyorsunuz zaten. Yoldaki herhangi bir işte bir yerde hayvan çıktıysa, bir çukur bir şey varsa oraya bilgiyi giriyorsunuz ve oradan geçen herkes uyarılıyor bu anlamda oraya gelmeden önce. Bu anlamda güzel bir şey. Polis için uyarı tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Polis bunu nasıl satılmasına izin veriyor onu da bilmiyorum ama sonuçta polisin radarını şey olarak kontrol eden bir sistem değil. Yani uzaktan işte oraya gidip de polis de birebir değil. Herkesin birbirine iletişim halinde olarak uyarıyı, bilgiyi girdiği bir alet. Dolayısıyla hani cep telefonundan bir arkadaşına şurada polis var demekle bir farkı yok gibi ama bunu kamusal olarak herkese açarsan tabii biraz şey gibi görünebiliyor. Sanki illegalmiş gibi görünebiliyor. Neyse. Bakalım var mı? 800 metre diyor önünüzde. Burası 70 hız sınırı. Şuradaki düzlükte olabilir. Burada durabiliyorlar çünkü. Evet, şurada sağda birileri bir şeyler durmuş gibi görünüyor. Yani bizim herhangi bir çekincemiz yok da. Evet, sağda polis galiba ceza kesiyor. Bakalım. Zaten arabası falan da orada değildir yani. Evet, tek başına bir polis. Radar olabilir. Alet kısmını görmedik ama radarın. Bilmiyorum. Böyle manzara eşliğinde kampa doğru gidiyoruz. Aslında birkaç haftadır havalar böyle kamp yapılabilecek havalar ama bir türlü vakit bulamadık. Aslında dün çıkacaktık ama sabahtan anaokuluna giden, artık son sınıf anaokulunda okul öncesi seneye okula başlayacak kızımın turnuvası vardı. Tafjord turnuva diye bir turnuva düzenlemişler. Şehrin her tarafından çocuklar gelip orada büyüklü küçüklü, yani 10 yaşında 11 yaşında çocuklar da vardı. Bizimki gibi 5-6 yaş arası çocuklar da vardı. İnsanlar her taraftan toplanıp gelip burada gönüllülük esasına dayalı olarak bir turnuva düzenliyorlar. Turnuvayı düzenleyen bir komite var. Onlar her okulla işte davetiyeyi vesaireyi gönderiyorlar. O okullardan talepler tamam biz katılıyoruz diye geliyor. Daha sonrasında büyüklüğü küçüklüğü hesaplanıp bu turnuvayı yapıyorlar. Tamamen yani herhangi bir şey kazanmak kaybetmek amaçlı değil. Hatta bizim çocukların mesela en küçük yaşlardan biriydi bizimki.
Attığı golleri bile aslında saymak yasak. Maç sonunda kim yendi kim kaldı onu bile söylemiyorlar. Burada ilköğretim bitene kadar okullarda notlama da olmadığı için çocukları herhangi bir şekilde değerlendirmek, kaybettin ya da yenildin ya da yendin gibi bir şeyle şey yapmıyorlar. Gol atınca seviniyorlar. Ve hadi hadi bastır, koştur, vur, işte defansa gelin, şunu yapın, bunu yapın gibi zaten çok küçük çocuklar hani çok böyle toptan da anladıkları yok. Koşturmaca işte kaleye gol atmaca, takım olarak bir şey yapmayı öğrenmece üzerine kurulu. Ama hani siz işte Türkiye'de mesela ben derim ki yani 5 yaşında 6 yaşında çocuğum için ben buradan 20-25 kilometre yol gidip sabahın 9'unda bir cumartesi sabahı bir turnuvaya katılsın çocuk diye 3 tane 4 tane maç yaptılar toplamda, işte 4 farklı rakibe karşı. Gün sonunda da işte kim yendi, kim kaldı, kim turnuva galibi falan öyle bir şey zaten yok. Maçların sonucunu zaten bilen yok. Sadece en sonda işte bir tane kamyon gibi, pick-up gibi bir şeyin arkasından çocuklara işte küçük ödüller, hediyeler veriliyor. Orada turnuvanın düzenlendiği yerde kafeler ya da küçük butikler şeyler oluyor. Nasıl denir? Arabanın arkasında küçük büfeler oluyor. Oralardan işte hot dog'dur, popcorn'dur, içecektir vesaire gibi şeyler alabiliyorsunuz. O da bir taraftan gelir oluyor turnuvaya. Onun dışında başka bir şey yok. Sponsorluk usulü Tafjord, bu büyük bir elektrik şirketi ya da birçok şeyin şirketi aslında, sadece elektrik değil. Onların sponsor olduğu bir turnuva halinde böyle düzenleniyor. Böyle yani değişik tabii. Dediğim gibi Türkiye'de hani küçük yaştaki çocuklar için, şeyler için evet, çocuktaki o cevheri yeteneği görmek için ya da takım oyunu vesaire için evet kendi bulunduğu yerde yapabilirsin. Kendi okulunda ya da en yakın diğer okulda vesaire ama gidip de şehrin göbeğinde bir sürü yol kat ederek yapmazsın bunu mesela Türkiye'de ama yapılıyor. Yani burada yapılıyor. Kötü bir şey mi? Değil. Gerekli mi? Bence tartışılır. Gerekli gereksiz olduğu. Yani yerel olarak da yapsaydık biz bunu yine sabah erken de kalkabilirdik. Sıkıntı yok ama en azından kendi futbol sahamızda eve 3 dakika 5 dakika yürüme mesafesindeki futbol sahasında yapabilirdik. Ama böyle. <laughs> Burada böyle maalesef. Neyse, buraları da böyle boş muhabbetle doldurmuş olduk. Şimdi kampa doğru gidelim. Burayı zaten biliyorsunuzdur. Benim her sabah işe gidip gelirken aslında ana yol değil burası. Arada bir yol. Kimsenin doğru dürüst kullanmadığı sightseeing diye ana yol yukarıda olur. Burası hatta kışın kamyonlara, ağır taşıtlara kapalı olur. Çünkü kar buz buradan çok kazınmaz, çok tuzlanmaz. Anca çivili lastikli ya da iyi kış lastiği olan araçlar buradan geçer. Onun dışında yazın da bize böyle güzel manzaralı bir yol. Bizim oğlan gene arkada uyuyor galiba. Kafayı bir çaktı bana doğru. <laughs> Çocuğum yavrum yani. Eşim de diyor senin arkanda çok uykum geliyor motorda diye. O da uyuyor mesela ara sıra. <laughs> Değişik. Neyse gidelim bakalım. Her zaman durduğumuz Shell istasyonunda durduk. Muhabbetimizi ettik. Arkadaşlarımızla görüştük. Şimdi kamp yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Hava 13 derece.
Akşam da 7-8 dereceye kadar düşecek diyorlar. Hatta daha da fazla düşebilir. Esinti olursa denizden falan belki daha da fazla düşebilir. Şimdi biraz erken gitmek istiyorum oraya. Şu an saat 6:20 geçiyor. Çünkü gideceğimiz yerde bir Gapahük var. Daha önce bahsetmişimdir videolarda. Hani bir tarafı açık kulübe. Komple içinde işte tabureler, şeyler olabiliyor, banklar olabiliyor, odun olabiliyor vesaire. Ama henüz sezon açılmadığı için odun olmamış da olabilir. Henüz konmamış da olabilir. Dolayısıyla şimdi gideceğim, bir bakacağım. Erken gitmemin sebebi o, orada odun yoksa motorun yüklerini boşaltıp markete gidip odun alıp gelmem lazım. Eğer etrafta da odun yoksa tabii. O yüzden biraz erken gitmek istedim. Hem de biraz orada vakit geçiririz. Ateşimizi yakarız. Efe de biraz oyun oynar, şey yapar, suyla vesaire oynar ki yatmadan önce en azından orada vakit geçirmiş olur. Yarın da sabah kalkarız, kahvemizi yaparız. Yanımızda küçük ekmekler aldık şimdi durduğumuz yerde benzinlikte. Sabah onlardan yeriz, sonra biraz dolaşır eve döneriz diye planladım. Bakalım şimdi bir gidelim de görelim. Biz geldik, kamp yerimizi bulduk. Burada çok güzel bir tane işte dediğim gapahükten yapmışlar. Gece soğuk olursa hadi çadırını buraya kurabilirsin. Şuranın altına veya şuranın içine doğru kurabilirsin. Güzel bir yer olmuş. Tabii ışık ters geliyor. GoPro böyle durumlarda kafayı yiyebiliyor. Evet, şöyle bir yer. İstersen çadırını buranın içine taşı gece. Elektrik de var. Nereden geliyor tam bilmiyorum ama elektrik de var. Böyle de manzarası var tabii. Bu kısmı unuttuk göstermeyi. Birazdan drone'la da bazı görüntüler çekip buraya koyarım. Şimdi eşyalarımızı çıkarıyoruz motordan. Efe bizim sandalyelerimizi kuruyor. Burada birileri daha varmış. Gelince görmüşsünüzdür gerçi. Sormuştum.
Baba hepsi düşüyor.
Ters yapıyor olabilir misin belki?
Hayır. Bak böyle.
Bak.
Evet doğru. Tamam. Şimdi gerdir aşağıya doğru. İyice, güzelce. Ama görmen lazım ne yaptığını ki. Görmüyorsun şu anda.
Görüyorum. Aa, bu düşüyor hepsi.
İstersen ters çevir sandalyeyi. Hayır hayır, böyle böyle bak bir dakika. Böyle ters çevir. Şöyle. Şöyle görerek yapabilir misin? Şöyle yap. Bunu buraya bastır. Böyle bak, ben iki parmağımla yapıyorum. Sen nasıl iki elinle yapamıyorsun onu anlamadım. Bak. Öbür taraf biraz zor olabilir ama gerildiği için şu anda. Böyle bir yerdeyiz. Biraz esiyor denizden denizden ama neyse ki çok soğuk değil. Birazdan şurada ateş yakmayı düşünüyoruz. İnsanlar burada ateş yakıyorlar diğer tarafta. Çok göstermeyeyim onları da. Böyle yani. Bakalım nasıl geçecek. Daha konuşuruz. Bir taraftan eşyalarımızı toparlarken ben dün 3 litrelik bir şarap almıştım. Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bunun içine koydum. 3 litreyi getirmeme gerek olmadığı için bana 3 bardak yeter çünkü 3 litre çok fazla. Şimdi ilk yudumumuzu alalım ve motorumuzu park edelim artık. Bu motoru park etmede bir kanıt.
Baba bu çok zor.
İçtiğin anda artık kullanamıyorsun. Bitti.
Baba bu olmuyor.
Yine mi yapamadım?
Evet.
Aa, çok güzelmiş yalnız.
Ne? O benim.
Evet, ben bunun içine kendi içeceğimi koydum ama.
Baba bak. Sen biraz. Bak ben yapamıyorum. Sen yap.
Deneyelim mi?
Evet.
Sektirmeyi. Hadi bakalım.
Ben vururum.
<laughs> Ben beceremedim.
Nereden? Bak. Ben 3 yaptım sadece.
Olmadı mı? Ama buradaki taşlar hep büyük. Bir tane buldum.
Yok.
Bak ne güzel buldum bak. Bak taşa.
Oy.
Seker mi dersin? Burada kayıp düşersek bir yerimizi yararız ama.
3 kere sekti Efe.
Bu oluyor.
Olabilir. Dene bakalım.
Ben nereden açıyorum böyle?
Ama neden sol eline, sağ eline? Hangi eline kalem tutuyorsun?
Bu.
Ha?
<laughs>
Evet.
Ya. Bir tane aldırayım sonra ben sonra. Bak ben de olmuyor.
<laughs> Bir dakika dur. Şşş. Kuşu duyuyor musunuz? Bekle.
Gitti mi?
Hayır. Daha önceki videoları izleyenler hatırlayacaktır, biliyordur ama yeni gelenler, bilmeyenler için tekrar anlatayım. Norveç'te böyle kuru yemekler var. Pakette satılıyor. Spor mağazalarında ya da normal mağazalarda falan, marketlerde bulabilirsiniz. Böyle açıyorsun. Çok pratik. İçini göremezsiniz muhtemelen ters ışık vesaireden dolayı ama böyle kurutulmuş yemek var. Bunun içini açıyorsunuz. Burada suyu doldurmanız gereken ve yemeniz gereken yer var. Diyor ki suyu buraya kadar doldurun. Şimdi kaynattığınız suyunuzu bunun içine tam oraya kadar dolduruyorsunuz. Gördüğünüz çizgiye kadar dolduruyoruz. Çizgiye geldik. Elimiz de yandı. Şimdi doğru yere geldik mi? Yok, biraz daha istiyor. Birazcık daha dolduruyoruz ve diyor ki buradan sonra kapatın ve 8 dakika bekleyin. Şimdi bunu buradan çıt çıtlı poşetlerden var. Bunu buradan kapatıyoruz. 8 dakika bekliyoruz. 8 dakika sonra yemeğimiz hazır. Çeşitli şeyleri var. Bu chili con carne diye bir şey. Diğeri türlü gibi bir yemek. Dolayısıyla böyle çeşitli çeşitli şeyler bulabilirsiniz. İçine sadece suyunuzu koyuyorsunuz. Biraz pahalı olabilir. İndirimdeyken 79 kron. Normal zamanda 99, bazen 109 krona olabiliyor. Ama değişik markalar da gelmeye başladı. Aslında ilk zamanlar sadece bunlar vardı. Bunların fiyatı giderek artınca alternatif markalar da türedi. Dolayısıyla bakarsınız artık kafanıza göre, eğer uygun düşünürseniz gerçekten güzel, sağlıklı, kalorisi, vitamini, her şeyi yerinde güzel kuru yemek. Galiba yeni bir YouTuber yetişiyor. <laughs> Ben videoyu kapattıktan sonra Efe diyor ki aa baba çok güzelmiş demeyi unuttum. Dedim ki neden çok güzelmiş diyecektin. Diyor ki o zaman bütün dünyadaki herkes alır. <laughs> Söyle bakayım. Aha çok mu güzelmiş?
Aa, çok mu güzelmiş? Çünkü campingde çok güzel.
<laughs> Ben su yetmedi de bir daha su kaynatıyorum. Birazdan yiyeceğiz. Efe de yatacak zaten. Efeciğimin ayakları üşümüş. Biz de benim elektrikli yeleğim vardı bir tane aldığım USB'den çalışan. Onu Efe'nin ayaklarına sardık. Şimdi Efe yemeğini yiyor. Ateşimiz de biraz biraz yanıyor. Güneşimiz zaten battı ufukta. Böyle bir görüntümüz var. Efe yemeğini yiyecek. Birazdan yatacak. Değil mi Efe?
Evet.
Sonra babası biraz kitap okuyacak. Sonra biraz müzik dinleyecek. Sonra o da yatacak. Yarın sabah bu manzaraya uyanıp kahvaltımızı yapacağız. Ama biz müziği kapatmadığımız için bize telif gelirse nasıl yapacağız? YouTube'u zengin mi edeceğiz? Biz kendimiz olamadık.
<laughs> Yemeği över misin biraz? Nasıl yemek? Ay çok güzelmiş yemek. <laughs> Nasıl yemek?
Çok güzel.
Herkes alsın mı?
Evet.
Herkes yesin mi?
Bak ne kadar hızlı yiyorum.
Bak ne kadar hızlı yiyor. Evet. Üşüyor musun? Hala.
Evet.
Şu an üşüyor olamazsın.
Aha, üşüyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman onun bir üst ayarını alalım. Orta ayar aldım çünkü ben.
Bilmiyorum neden.
Tamam, şimdi yapıyoruz. Haydi bakalım. O zaman iyi geceler.
İyi geceler, ben uyuyacağım.
Günaydın. Uyandık. Çadırımızın içini boşalttık biraz. Şimdi onları havalandırıyoruz. Şuraya şeyleri de astım. Uyku tulumlarımızı, kıyafetlerimizi biraz onlar havalansın. Motoru toplayalım yavaş yavaş. Bir su kaynattım. Kahvemizi yaptık. Kahve içiyoruz. Efe bir muz ve şimdi krakerlerini yiyor. Kahvaltıyı bir benzinlikte yapacağız.
Ay pizza yiyorum.
Pizza kraker yiyormuş. Bugün gayet sıcak bir hava var. Dünden daha sıcak olacağı söyleniyor. Bakalım biraz motoru yükledikten sonra gezeriz. Hemen eve gider miyiz? Biraz gezelim mi motorla?
Burada çok güzel.
Neyse, toplanacağız. Çıkacağız, biraz gezeceğiz. Sonra akşamüstü eve döneceğiz bakalım.
Kamp alanımızdan çıkış yapacağız gibi. Çıkabilirsek. Buralardan bu ağırlıkla bu şeyle. Ara. Evet. Odunları kesiyorlar. Şurayı sordum dün. Diğer arkadaşa şey dedi. Almanlar İkinci Dünya Savaşı sırasında yapmışlar burayı. Bakın oda oda şey şey değişik değişik yerler. Burayı böyle bir tane kule yapmışlar gözetlemek için geleni gideni. Bu arada da şurada bir yerde tam burayı dönmeden önce merdivenler varmış. O zamanlar bu yol yokken bu merdivenlerden şu dağın üstüne kadar şu iki tepenin arasından geçip yukarı çıkmışlar. O zamanlar şurada bir yerde galiba dediği merdivenler. Şurası falan olabilir. Şuradan bir yerden, şu karşıdan, aralardan bir yerlere çıkmışlar dedi. Nasıl da çıkmışlarsa yani. Hah.